Herkese selam millet, hepiniz hoş geldiniz. F C yirmi altıda Antepspor kariyeriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rakibimiz Çaykur Rizespor. Deplasmanda oynayacağız. Zor bir mücadele olacak. Maç günü diyoruz ve devam ediyoruz. Geldik ve an itibariyle stada giriş yapıyoruz. Taraftarlar full destek S P. Maça başlayan taraf oluyor Çaykur Rizespor. Başarılar diliyoruz Antep'imize. Şöyle verdik S P. Vuruş hadi be, çok iyiydi. Fofana çıkardı. Bir vuruş, penaltı gelir mi? Ve penaltı geldi. Penaltı mı? Değil, free kick. Hadi be. İki buçuk var bırakayım. Çok vurduk. Of, çok iyi vurduk be. Çok iyi gitti top ama olmadı maalesef. Bu maçlık, bu vuruşluk böyle olsun artık. Edmilson Junior iyi geçirdi oradan ama bir tık ya yavaş, bir tık daha yavaş olsaydı iyi olurdu. Hemen şöyle Furuğa verdik. Sert bir, aa, sert vuruş denemesi yaptı, olmadı. Güzel verkaç S P ile. İçeri orta ama kötü orta. Orta alanda Bakuna var. Önünü boş bıraktık. Djiku döndürmemek lazım. Vuruş dışarıda. Firuk güzel geçti Firuk. İçeride kalabalığız. Hafif sert orta. Vur. Yapma. Nunes zamanında yükselemedi. Bir kez daha deniyoruz. Uzaklardan vuruş Fofana. Aslında ama neticemiz yok. Yerden aa! Eskiden kötü vuruş. Geri çekecektim. Çok aceleci davrandım ya. Hadi Mihail'e geliyor. Osuji izin verme. Abi adam çok rahat kafa vuruyor ya. Çok rahat kafa vuruyor. Alisov önünü boşalttırmamak lazım. Abi nasıl boşalttırıyoruz önünü ya? Yer arıyoruz kendimize. S P döndü vurdu. Penaltı geldi. Bu kadar basit. Penaltı geldi. Hafif bastı. Kurtarma. Allah seni kahretmesin. Olmadı. Sert bir orta içeriye doğru. Hadi oğlum. Of, Semih çok güzel voleye kalktı ama top kaleye bulmadı. Bak adamlar süreye oynuyorlar yine ya. Çok fazla bak. Osuj. Oo. Ha. Ne yaptı lan o? Hmm, normal vurmuş. Boşuna durdurduk. Allah. Al sana pozisyonu görme cezası. Sanchez uzaktan denedi. Fofana'nın üstüne gitti top. Taylan Antalya'nın önü boş yine bir kez daha. Ve maçı bitiren düdük geldi. Maçta sıfır sıfır eşitlik var. Yine golsüz beraberlikle kalkıyoruz sahadan. Kalecimiz için mükemmel bir bildirim geldi. on iki tane gol yenmeyen maçı var. yirmi yedi maçta yirmi dört gol yiyip yedi nokta yedi ortalamayla oynamış. Hayda, salgın var ve Osucu şu anda hasta. Ne yapacağız? Osucu antrenman yapsın. Bak şimdi. Ya Osucu evine gitsin. Tüm takımın hasta olmasını göze alamam. Onun mevki seviyeni koyarız şimdilik.
İnşallah. Ya toparlanmana izin veriyorum. Git işini yap çünkü kıymetli bir oyuncusun. Rakibimiz Kayserispor. Şöyle yapalım. Maç günü ama Osucu'nun yerine kim oynayacak ona bakacağız şimdi bir. Onu kontrole gitmem lazım ya. Zendayas'la düzenli olarak Gustavo Nunes'in yerlerini değiştireyim ben. Tamamdır. O zaman maç yap diyoruz ve devam ediyoruz. Maça başlayan taraf Kayserispor oluyor. Başarılar diliyoruz bir kez daha Gaziantepspor'a. Güzel abi. Bakuna uzaktan vurdu ve frikik. El var, el var. Aa penaltı. Lan bu sefer de bu köşeye vuracağım. Bu sefer de bu köşeye kaçıralım anasını satayım. Ya ne olacak? Derken geldi gol ve bir sıfır öne geçiyoruz Kayserispor karşısında. Dakika on bir. Sanchez penaltı golüyle eşitliği bozan isim oldu. yirmi altı maçta yedi ceza sahası içerisinde doluştuk. Arkaya doğru aşıttırabilir mi? Ya ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim. Edmilson Junior böyle garip garip hareketler yaptı. Böyle şekilli mekilli düştü. İndirebilir miyiz? İndiremedik. Ya iki kişi niye dikiliyorsunuz oğlum orada öyle? Nagomed'e taktım kafayı iki haftadır. Hop Kozlowski'ye doğru. Çok iyi. Çekti önüne. İçeriye S P'ye. S P döndü vurdu. Bayazıt. Korner. Kozlowski ah kötü ya. Öyle ayağının içiyle vurdu ama ara pas çok güzel geldi. Allah kahretmesin, o nasıl bir vuruştu abi öyle. Döndü vurdu. Aa, Bayazıt iyi vuruştu. Abi yapma Semih. Dışarıda. Abi çok iyi vurdu.
Kayserispor'da bir oyuncu değişikliği.
Bak şu anda durdurdu. Orta açtık. Vur artık. Vur artık. Allah'ım ya Rabbim nasıl bir kafaydı o ya. Lan bomboş pozisyon, altı pas içerisindesin ya. Bennacer vurdurmamak lazım. Bak önü boş. Yahu önündeki adam çekiliyor. Ciku ne yapıyorsun ya? Sanchez'le Maxim değişikliği gelsin. Adam dönüyor vuruyor. Bizim adam kaleciyle karşı karşıya. Kaleye atamıyor topu ya.
Sahibinin danışmadan alması rica edilmiş.
Baku'da. Eyvah eyvah Doruk vurdurma. Vurdurma. Burak çıkardı ve arkadaşlarına kızıyor.
Kayserispor'da bir oyuncu değişikliği.
Haklı adam. Kanat doğru gelecek büyük ihtimal.
Soyan.
Orta geldi, kafa dışarıda. Kamara koşuyor. Kamara koştu. Hadi Kamara. Vur at artık. Aa, vur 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 vur. Dur kurtar. Gir şu pozisyon artık ya. Gir ne? Vur. Vur Allah'ın belaları. Vurun artık kaleye. Gol olsun şu işler ya. Kaleye niye vuracaksın ki kafayı?
Bir bir eşitlik ayrılıyoruz. Bir puan aldık ya. Çok önemli maçlarda puan kaybediyoruz. Yani bu işi çok sıkmaya başladı. Çok da sorun olmaya başladı. Yani beşinciliğe kadar düştük. Nerelerden ne hedefliyoruz ama şu anda nerelerdeyiz? Rakip Eyüpspor. Şöyle bir genç yetenekler için bir alternatif gelmiş. Bir bakalım neler var diye. Akinola var da gel kardeşim, oyuncuyla sözleşme imzalayacağız. Geri kalanlar gidebilir abi. Zirveyle aramızda fazlaca puan farkı var. Bir öndeki takımla yani Başakşehir'le aramızda beş puanlık bir fark var. Zaten zirveyle de on altı puanlık bir farkımız var. Bu kapanmaz ya, öyle bir durum söz konusu olmaz zaten de. İş çok zorlu bizim için, bilmiyorum. En azından Şampiyonlar Ligi elemelerine girmek istiyorum ve hiç her maçı kazanmamız gerekiyor. Ama takım inatla sanki böyle ayağını sürüyerek gidiyor ve, ve, ve beni sinir ediyorlar. Osucu'ya da bir izin verdik. Bu da kardeşim kaç hafta gittin evine be mübarek, git artık dinlen gel geri ya. Maç yap diyoruz ve gidiyoruz. Maça başlayan taraf oluyoruz. Vallahi moraller bozuk. Çünkü peş peşe puan kayıpları yaşamaya başladık. Bu maçtan mutlak üç puanla ayrılmamız lazım. Bu sefer içeriye doğru. Haydi bakalım. Vurdu. Ah, yine kalecinin üstüne. Şeşler. Of. Burak aldı. Ne oldu? Offside. Bakuna kapatamadı. Vurdu vurdu kaleci. Aa, çok peş peşe geldi pozisyonlar ya. Vurdu vurdu dedim. Adam takır takır geliyor vallahi ya şu anda. Hadi. Şöyle orta. Göz kontrol yap. Vur Füruk. Aa, geldi gol bir sıfır. Geldi gol bir sıfır. Çok şükür ya. Çok şükür. Füruk ilk golünü attı bu arada. Yok artık arkadaş ya. Bak göz kontrol. Vuruş. Kalecinin bacak arasından. Ya Sanchez alıyorsun da niye geri veriyorsun Semih? Pozisyonu terk etme. Adam çok güzel geçti. İzin verme. İzin verme. Uf, çok güzel. Çok güzel. Direği yaladı çıktı top. Burak öyle artistik bir kurtarışla topu aldı. Zendejas arkaya aşıttırdık. Vur artık. <laughs> Gelmedi gol yine. Edmilson Junior yine atamadı. Vermemek lazım. Tayyip Allah gitme artık o kadar ya. Djiku alanını terk etti Djiku. Beden çalımında yedi ve rahatladık. Vurdu top dışarı Draguş. Sağ ol Draguş. Teşekkür ederiz. Of, çok güzel pas Zendejas. Hadi Zendejas. Vur artık. <laughs> Felipe çıkardı. Neyse içeri doğru gönderecek mi? Gönderemedim. Eskiye güvenemedim. Artık vur, geldi gol. Astık bu sefer. iki sıfır. Edmilson attı golü. Dördüncü golü ligdeki ama ya mahvetti bizi ya. Mahvetti. Attıydı atamadıydı, vurduydu vuramadıydı derken.
iki sıfır öne geçiyoruz. Çaprazdan girdi içeriye. Allah ne verdiyse burada gömdük artık. Top. Şöyle o ta korner. Değil, penaltı. <laughs> Artistik bir vuruş denedim. <laughs> Panenka geldi. Allah, üç sıfır oldu. Zendayas'la, e, Sanchez'le öne geçiyoruz. Zordu ama attık yani. Biraz tadını çıkartacağız artık. Hemen şöyle kibar bir dokunuş. Adama gelmiyor top. Burada adama çekemiyorum. O da gidip gol atıyor işte. Yani oh. Şuna bak. Boşluğu verdik adama. Djiku'yu seçiyorum. Djiku nereye doğru gidip atak yapıyor. Sürük vurdu. Kaleci çıkardı. Sert vuruş. Kaleci seviniyor da kaleci neye seviniyor şu anda? Kaleci sevineceği bir şey yok. üç bir oldu durum. Gelsin. Oyuncu gelişiyor zaten. Koridor speed'i iyi. Şöyle yaptık abi bir kez daha. Şöyle penaltı noktasının üstüne doğru. Hadi Semih bu sefer iyi vur kafayı ya. Kafayı vurdu ama dışarıda. Dakika seksen sekiz. Ve maçı bitiren düdük geldi. üç birlik net bir skorla geri dönüyoruz. üç puan alan taraf olduk. Djiku'da bir rol güncellemesi var. yetmiş sekiz oldu Djiku. Rakibimiz Beşiktaş. Zor, ligdeki iyi bir takım. Gustavo Nunes takımdan gitmek istediğini belirtti. Nasıl olacak o iş? Bakacağım şöyle bir dakika bir kendini satılığa mı koydun? Bizim için iyi bir şey değil bu tabii ki. Ve rakibimiz Beşiktaş oluyor. Gustavo'da bir rol güncellemesi var. Bir hızlıca ona bakalım. Gustavo gelişmeye devam ediyor ama Gustavo şu anda bizden gitmek istediğini belirtti. O birazcık bizi üzdü. Kabasakal için bir teklif var. bir nokta dört milyon euroluk. Kabasakal otuz yaşında. Tamam, bir dört yüzü kabul ettik. Rakibimiz Beşiktaş. Sahaya doğru geçiyoruz şöyle. Ee, ilk on birlerimiz. Bak buraya geliyorum, üstünde ünlem var. Anlamıyorum niye böyle yapıyor ya. Neyse sahaya gidiyoruz. Umarım Beşiktaş karşısında üç puanı söke söke alırız. Ve rakip Beşiktaş, maça başlayan taraf olduk. Başarılar diliyoruz Antep'imize. Bakuna hemen şöyle Edmilson'a doğru. Güzel de döndük oradan. Tekrardan Füra'a doğru. Espi döndü, vurdu dışarı. Edmilson Junior'a doğru. Edmilson Junior kanattan bir kez daha geliyor. Vurdu ve Mert dışarıda. Bak bizim adamlar alamıyor ve penaltı. Sağ tarafa uçacağız. Umarım alır. Sola bakıyor ama vallahi yazdı. Top biraz daha hızlı gitseydi dışarı çıkacaktı. Sola baktığını gördük ama işte biz inatla sağa uçtuk. Eyvah eyvah. Şamil'le geliyorlar bir kez daha. Tammy Abraham. Of, iki sıfır oldu. Çok güzel attı golü. Önünü boşalttık. O da vurdu, topa girdi.
Suruh'un vuruşu. Yerden güzel pas verdik. Vuruş defans kademe yerindeydi. Edmilson Junior içeriye doğru hızlı koşuyor. Güzel. İçeride iki kişi var. Ortası inlediler. Kimse yok. Bakuna sert vurdu, köşeye doğru geldi gol. iki bir. Bu sefer oldu. Yine uzaktan klas bir vuruş. Bakuna çok güzel vurdu Bakuna. Hocam ne yapıyorsun gözünü seveyim, yakışıyor musun? Bak. Çok iyi vurduk buradan. Abi, temiz vuruştu Allah için bak. Mermi gibi gitti top be. Bakuna'yla öne geçemiyoruz. iki bir oluyor. Aradaki farkı kapatıyoruz. Teke düştü fark. Bak, isminin boyu var ama gidiyor Rafa'dan kafa yiyor. Nasıl olacak bu iş ya? Sert vuruş, harikasın. Burak mükemmel uzandı, aldı topu. Duydu herhalde onu indireceğimizi. Bakuna. Aferin Bakuna. Aferin Bakuna. Aferin oğlum sana. Mükemmel pas. Zorlanıyoruz ve maçı bitiren düdük geldi. üç puanı bağıra bağıra Beşiktaş'a verdik kendi evimizde. Zirve yarışından gittikçe kopuyoruz. İşler iyi gitmiyor. İyi gitmesi gerekirken iyi gitmemeye devam ediyor inatla. Galatasaray bile sıfır sıfır berabere kalmış Samsun'la. Rakip Göztepe olacak. Deplasmanda oynayacağız. Kamara için bir teklif var. Biz kiralık dedik onlara ama bir yıl boyunca kiralık. Kabul edelim. Olabilir yani. Kamara'yı kiralık verebiliriz. İtalya Ligi'nde iyi de iş yapar şu anda. Kabasakal gitti. bir nokta dört milyon dolar gibi bütçe kasamıza gelmiş oldu. Rakibimiz Göztepe ama ne zaman bir sonraki bölümde oynayacağız. Evet dostlar, bir bölüm sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz hemen aşağıdan abone ol butonuna bir kere tıklamayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.